Merhabalar. Gezen Pilot kanalına hoş geldiniz. Bugün Hezarfen Havaalanı'nda Erkan hocamız ile birlikteyiz. Erkan hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Erkan hocam. Hocam bugün sizin CTLS uçaklarını denemeye geldik, uçmaya geldik.
Ne mutlu, sizleri uçurmaktan büyük zevk alacağım.
Teşekkür ederim hocam. Hocam birazcık bu uçağın özelliklerinden bahsedebilir misiniz bize?
Öncelikle ultralight sınıfı yaklaşık 1985 yıllarında ülkemize gelmiş olsa da o zamanki teknolojide alüminyum boru üzerinde açık uçaklardı. Çok basit teknolojide üretilmiş uçaklardı. Günümüzde yakalanan ivmeyle gördüğünüz gibi ultralight uçaklar karbon fiber ve full glass cockpit, otopilot entegre, emergency roket paraşütü gibi birçok özellik kazandı. Flight Design CTLS ise zaten dünyada market lideri ultralight sınıfında.
Almandı değil mi hocam?
Alman üretimi, evet doğru.
Evet.
Bu uçağın en büyük özelliği optimal yakıtla 130 litre bir depoyla 8-10 saat havada kalabilmesi.
8-10 saat.
2000 kilometre non-stop uçma kabiliyetine sahip. Bu gördüğünüz küçük, minnak, şirin <laughs> uçak 2000 kilometre uçabiliyor.
Hocam bu çok büyük bir rakam yalnız diğer ultralightlar arasında.
Full karbon, içerisinde hiçbir metal aksam yok. Tabii ki elektronik cihazlar hariç. Uçağın ana gövdesi üzerinde konstrüksiyonda metal işlenmiş vaziyette değil. Yani uçak teknolojilerinde metal, dakron, ahşap kullanımların kombine olduğu sınıflar var. Bu dünyadaki tek ve ilk üretilen karbon uçak.
Peki başka firmalar bu teknolojiyi kullanıyormuş şu anda?
Tabii ki, tabii ki. Bu evet market lideri olarak birçok ultralight firmasının önünde liderlik yaparken tabii ki bu global dünyada rakip olan diğer firmalarda fiber veya dediğim gibi ahşap üzerine fiber kaplama gibi üretimlerle bu yarış içerisindeler. Bu uçakların en güzel kolaylığı kişiye en ekonomik uçmayı sağlıyor. Havacılık pahalı denir. Hayır, havacılık pahalı değil. Aslına bakarsanız bir kayağa gittiğimizde kayakta, teleferikte, otelde, oraya ulaşım bedeli gibi masrafları düşündüğünüzde toplam 3 gün, 5 gün bir tatilinizde bu kayak sporunu yaptırdığınızda harcadığınız parayla havacılığı çok rahat yapabilirsiniz. Ancak havacılığın içerisinde bizim üstümüzdeki sınıflara doğru gittiğimizde PPL diye herkesin bildiği Cessna uçaklarımızı ele alırsak, Amerikan üretimi Cessna, onlara göre maliyetleri çok düşük. Bir Cessna bugün 50, 60, 80 litre aralığında yakıt yakıyor ve avgaz yakıt kullanıyor.
Evet.
Bugün Türkiye'deki benzinin pahalılığı ve yakıt düşünüldüğü zaman havaalanlarından hariç avgaz yakıt alamıyorsunuz. Bugünkü döviz kurundaki karşılığı 19 lira. Ancak benim uçağım hem avgaz yakabiliyor, yeni teknoloji bir motor kullanıyor, Rotax 912 ULS 100 beygir, hem de süper benzin kullanıyor. Ben her gün,
Yanlış anlamadım değil mi hocam? Yani arabalarda kullanılan yakıtı buna koyuyoruz ve uçuyoruz.
<laughs> evet aynen,
Doğru mudur? Şimdi Cessna olarak dizel motor da olduğunu biliyorum ama ultralight'larda genelde hep avgaz kullanılabilir diye düşünüyorum.
kesinlikle.
Aynı zamanda şunu çok merak ediyorum. Türkiye'de avgaz mı daha ucuz, kurşunsuz mu daha ucuz?
Kesinlikle 95 oktan daha ucuz. Bugün arabalarımızda kullandığımız yakıtı bugünkü pompa fiyatında 5-6 liraya alıyoruz. Ama havaalanındaki bugünkü döviz kuruyla avgazı 19 liraya alıyoruz. Onun için bir Cessna'nın 50-60 veya 50-80 litre aralığında model ve marka olarak, motor olarak gücüne göre düşündüğümüz zaman 50 ile 80 litreyi çarpı 19 ile çarptığınızda 100 litre aldığımızda, 6 lirayla çarptığımızda 100 litre. Ben 100 litreyle 8 saat havada kalabiliyorum. Daha net bir rakam ama bir Cessna zaten onu yaklaşık 1-1,5 saatte tüketiyor. Tabii bir de ayrıca yeni aerodinamik yapılar olmasıyla beraber hafifliği ve diğer konularda da bize kullanım avantajıyla ekonomi avantajını da sağlıyor. Bir Cessna'dan daha kabiliyetli, Cessna'dan daha hızlı. Diğer kabiliyetin zaten en baştan beri söyledik, en uzun range uçabilen bir uçak.
Gerçekten 8-10 saat dediniz 130 litreyle.
8 saat, evet.
Maşallah.
8 saat gözün kapalı bu uçakla full yakıt tankıyla uçabilirsin. Rotax'ın motoru zaten 13 ile 17 litre saatte yakıt yakabiliyor diyor. 130 litre yakıt alabildiğime göre onu hesapladığınızda sen biliyorsun karşı rüzgar etkisiydi, sürtünmeydi. Onları da koyduğumuz zaman 17-18 litre bile alsak aslında 8 saatin üzerinde de olsa gözün kapalı 8 saat uçabilirsin demem o sebepleydi.
Peki hocam, seyircilerimize üstten kanatın avantajlarını anlatır mısınız?
Şimdi bu tamamen insanların tercih meselesi. Yani bir havacılığa başladığın zaman konuya hangi uçakla, eminim sen de öyle oldun. İlk lisansını aldığında, ilk eğitime uçtuğun uçakta o uçağa bir yakın bir sıcaklık duyarsın.
Evet, bir kararsız kalıyor insan.
Önce bir sıcaklık duyarsın. Ama işin detaylarını öğrenmeye başladığın zaman kararsızlıklar başlayabilir senin dediğin gibi. Avrupa'yı düşünürsek alttan, yani üstten kanat ne alttan? Bu bir tabii aerodinamik yapıları gereği uçak üreticisinin karar verdiği bir dizayn aşaması. Bazı firmalar alttan kanatlı, bazı firmalar üstten kanatlı, bazı firmalar çift kanatlı gibi uçaklar yapıyorlar. Şimdi ülkemize döndüğümüzde alttan kanatlı bir uçak. Bizim ülkemiz biliyorsunuz ki sıcak, güneş altında uçuyoruz. Yumurta kanopi üzerimizde, güneş devamlı beynimizde.
Maalesef. <laughs>
İçeride diğer uçağım biliyorsunuz alttan kanatlı ama mesleki bu o uçakla hava harita işleri yapıyoruz. O uçakta arkadaki ekipmanı sığdırabilmek için bagaj hacmi büyük diye alttan kanatlı o uçağı seçmek zorundaydım. Normalde ülkem için ben herhangi bir arkadaşıma alttan kanatlı uçağı tavsiye etmem. Avrupalıya baktığımızda havacılığa başladığı dönemde Onlar planörle savaş kazanmış insanlar. Planör de aslında orta kanat dediğimiz ve alttan kanatlı sınıfa yakın kökünde planörcülükle gelme olduğu için Avrupalıya göre bir alttan kanatlı daha cazip gelebiliyor. Evet, onlar için daha cazip. Evet, ben içerideki uçakla Macaristan, Almanya uçuşlarım oldu. Gerekli kalibrasyon veya test cihazlarını götürüp getirirken. Evet, orada kapalı havada bulut altında uçak çok keyif verici. Kanatların üzerinde airline gibi uçuyorsun. Burada ise farkı, ülkemiz çok sıcak. Üstten kanatlı da daha az güneşe mağdur kalıyorsun. Bir de yuvarlak kanopi cam seçeneğin az. Camları büyük yapamıyorsun. Hatta bazı modellerde cam konulması veya cam açılması yasak.
Şimdi bunda lastikleri bile görebiliyorsunuz pistte değerken. Öyle bir avantajı var.
Tabii ki görüş açınız var. Ben amatör uçuyorum. Neden altında bir kanadı seyrede seyrede boğaz üzerinde uçayım? Şu anda çıkacağımız uçuşta göreceksin ki ön görüş açısı, sağ sol görüş açıları çok yüksek. Ayrıca mesela yine benim uçağımda denk geleceksiniz, göreceksiniz. Ben özellikle kamera camı adı altında büyük sürgülü cam taktırdım. Uçağın içerisinde kamerayla dışarıya doğru bir çekim yapmıyor olsak bile cam gibi açtığım zaman panoramik ve klimalı bir uçak içerisinde uçuyor havasında bir ferahlıkla.
Çok güzel.
Diğer teknik konularda evet, alttan kanatlı bir uçak yer efekti yaptığı için inişte pilota bir destekleme, dengeleme avantajı sağlar. Üstten kanatlı uçağın inişi alttan kanatlıya göre biraz zordur gibi bir sürü detay çıkıyor. Bunları herkes tabii ki bizlerden daha iyi biliyor ama ben ülkemde üstten kanatlı bir uçağın tercih edilmesini tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi bugün İstanbul'dan <laughs> kalkıp ki bugün sanırım 30-32 derece var İstanbul, fark bakmadım.
Belki fazladır.
Belki fazla. Antalya'ya gidiyorsak 42 derece.
Evet.
4 saat, 3 saat, 2 saat süren bir uçuşta affedersin sırtım, belim ıslanıp tuz izleriyle uçak içerisinden çıkıyorsun. Şimdi hobi mi yapıyorum, keyif mi yapıyorum, bir yerden bir yere hizmet mi veriyorum?
Doğru. Eziyet mi çekiyorsunuz?
Avantajı veya dezavantajını tamamen kendisi yapacağı işe göre belirlemeli. Ama bana göre üstten kanatın avantajları havada oturmasıyla, her şeyle alttan kanatlı uçağa göre daha ağırlık kapasitesi de üstten kanatlı uçaklarda daha yüksektir.
Evet.
Hiç gördünüz mü nakliye uçağı full tonajlı, alttan kanatlı, üstten kanatlı?
Yok.
Dünyanın en büyük, en güçlü uçağı Antonov üstten kanatlı.
Evet. Hocam bu arada havacılığa ilgi duyan, havacılığı merak eden insanlar şunu merak ediyor. Ultralight havacılığın neresinde?
Türk Hava Yolları pilot adaylarımıza hava yolları pilotu olmak için çok büyük imkan sunuyor. Çok büyük hizmet veriyor. Mesleki edinmek üzere bu mülakatlara girerek pilot oluyorlar. Gönül isterdi ki bu arkadaşlarım benimle bir saat uçuş yapıp Mülakata ben pilot olmak için şunu hissettim. Evet, ben uçarken çok mutluydum. Bu mesleğe aşık oldum. Mesleğe aşık olmak ayrı bir şey. Ama bizim çocukluğumuzda ben Türk Hava Kurumu kurslarına katılarak genel havacılık serbest paraşütle başladım. Keşke ülkemizde daha fazla hava parkı olsa, hava alanları olsa, sizlerin bu havaalanına giriş çıkışta gerekli havaalanı kontrolleriyle beraber birçok kolaylık var. Burası tamamen bir hava parkı olsa, Yunuseli Meydanı gibi mesela. Çok güzel bir meydanımız var. İnşallah kapatılmaz bu arada.
İnşallah.
Bu havaalanı gibi meydanlar çok olsaydı bizim çocuğumuz, lerimizin torunu dahil uçak nedir, uçma prensibi nedir onu gözlemleyerek bilgi edinebilirdi. Genel havacılık veya ultralight bu işin bence ön mutfağı. Ya bugün hepimiz öğrencilik hayatında annelerimizden ayrılınca dışarıda yemek yememek için evde yemek yapmaya başladığımızda hiçbir şey bilmiyorduk.
Ön mutfağı.
Yumurta kırdık. Sonra yumurta kırmayı öğrendik. Yumurtayı yakmamayı öğrendik. Onu süsledik, üzerine kaşar koyduk. Daha sonra ona domates, biber ekledik, menemen yaptık.
Menemen yaptık. <laughs>
Sonra yemeğe geçtik. Ben şu anda çok güzel yemek yapabiliyorum. İşte burada düşündüğün zaman ultralight ekonomik olması, her şeyini bilgin ve tecrüben dahilinde kendin müdahale edip yapabilmen. Ama bu bize şunu getirmemeli. Ultralight sınıfında ben motoru yapabilirim. Ben pervaneyi yapabilirim. Evet, bilgin vardır. Varsa evet varız. Gerekli kursu, gerekli eğitimi, manuelleri, uçan kitabını değerlendirebiliyorsan otur kendin yap. Ama ne yaparsan yap, üretici firmanın tavsiye ettiği malzeme ve materyaller ve orijinal parçalar. Çünkü havacılıkta hiçbir şey sağ çekip ya ben <laughs> bir durayım, beklemeye alayım, bunu ben bir dinleneyim deme şansımız yok. Doğru karar, doğru bilgi, doğru tecrübe bizi emniyetli uçuşu getiriyor. Havacılığın ön mutfağı diyorum. Buradan başlanmalı diyorum. Çünkü ekonomik. Bugün herkes yanlış biliyor. Uçaklar pahalı. Hayır, pahalı değil. Bir ultralight'ı 20 bin eurodan 150 bin euroya, 200 bin euroya kadar paranıza göre alabilirsiniz. Önemli olan senin uçağını almam değil. Ben ne yapacağım? Bunu doğru tespit etmemiz bizim için önemli. Ben hiçbir işim yok, gücüm yok. Uçmaya çok hayranım. En ekonomik yolla ben de bir ultralight alayım ve havaalanının, meydanın etrafında Büyükçekmece Gölü, Karadeniz arasında gidip gelmek bana mutluluk verecek. O zaman böyle çok glass cockpit olan, otopilotu olan çok yüksek bedellere çıkmanıza gerek yok. Bugün ülkemizde birçok insanın arabası benim uçağımdan daha pahalı. Benim uçaklarımdan daha pahalı.
Maalesef.
Yani bu ön mutfağı ve buradan başlanmalı. Pilotluğun her şeyini birebir yaşıyorsunuz, ekonomik de yaşıyorsunuz. Bu arada bizim üstümüzdeki sınıfta, senin sahip olduğun PPL'de Bende yok. Halihazırda ihtiyaç duymuyorum, almadım. UPL ile bir ayda kursu tamamlıyorsun. PPL eğitimi en az 3-6 ay sürüyor.
Evet.
Ve ekonomik olarak 3 katı, 4 katı daha pahalı.
Peki hocam UPL fiyatları şu anda güncel olarak ne kadar Türkiye'de?
5000 ile 7500 euro arasında uçuş okullarında UPL verildiğini biliyorum.
Yani UPL pilot lisansımızı aldığımızda bu ultralight'ı ve sınıflarını uçurabiliyoruz. Kendi hobimizi gerçekleştirebiliyoruz, doğru mudur?
Evet, ultralight sınıfı 2 kişilik olmak kaydıyla her türlü alttan kanatlı, üstten kanatlı iniş takımını toplar toplamaz uçakla uçabiliyorsun. Bir ay kurs. Uçak da almak zorunda değilsin. Benim uçağımı kiralık kullanabiliyorsun. Arkadaşınla ortak alabilirsin. Bir kişi bir uçağın maliyetini yükleneceğine 3 kişi ortak alsın. Çünkü ne yaparsak yapalım hayatın bize getirmiş olduğu zorluklarla bir yılda en fazla biliyorsun ki ana amacım hava yolları pilotluğu değil ise amatör olarak, keyfi olarak genel havacılık uçacağım saat sayısı 100 saati geçmez arkadaşlar. 100 saat uçacağım şeyde tek başıma uçak almak bana bir lüks, bana bir özerklik katar ama benim için bir lüks değildir. Param yetmediği zaman uçamamanın acısı daha büyük olur. Onun için Avrupa'da, dünyada, hatta İngiltere'de şöyle örnek vereyim. 9'da bir hisse satılıyor. Yani bir uçağa 9 kişi bölüşüyor. Neden bizde de olmasın? Bir uçağın motoru 2000 saat gidiyor.
Evet.
Ben 365 günde yılda 100 saat uçacak ise buradan fazlasını uçmam imkansız.
Yani 4-5 kişi birleşip bir uçak alabilir kendine.
Bir uçak alın tabii ki, tabii ki.
Hocam bugün neler deneyeceğiz uçağımızda? Ben bunu sorayım ilk önce. Çok heyecanlanıyorum çünkü bir an önce uçmak istiyorum.
Akrobasi yapmayacağız.
Evet hocam.
Uçağın limitleri dahilinde yapabildiklerimizin en iyisini yapacağız. Hezarfen havaalanından gördüğüm kadarıyla 05 pistinden kalkışlar var şu anda. Biz de biraz sonra iznimizi aldıktan sonra 05 pistinden kalkışımızı yaptıktan sonra göl üzerinde 1-2 uçağın yapabildiği maksimum düzeyde izin verilen limitler dahilinde benim tecrübemin çok olması değil, uçağın limitlerine de uymam gerekiyor.
Evet hocam.
Havacılık böyle bir şey.
Evet hocam.
Biri çok iyi, öbürü zayıf, denge yok. O çok iyi, ben iyiyim, hepsini sonuna kadar kullanayım, orada da denge yok. Onun sonu kazadır, beladır. Onun için biz de limitlerimiz dahilinde uçağın yapabildiklerini göstereceğiz.
En güzel uçuş güvenli uçuştur hocam.
Kesinlikle.
O zaman gidelim.
Bugün Erkan Hocam'la birlikte çok güzel, çok keyifli bir uçuş yaptık. Şimdilik bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.